Şık, huzur veren natürel tonları ve gösterişten uzak tasarımıyla country tarzını yansıtan Angelic, geçmişin izlerini günümüze taşıyor. Farklı masa tasarımı ve şık sandalyeleriyle yemek odalarınıza doğayı taşıyacak. Açılır ve sabit masa alternatifi, iki farklı sandalye veya bench seçeneği, melamin kaplama mat beyaz gövde, tablalarda Arizona meşe rengi, insan sağlığına duyarlı E bir standartlarında malzeme, kapak ve çekmecelerde rahatlık, kullanım kolaylığı ve güvenlik sunan yavaşlatıcı sistem, country tarzı özel kulplar, temizliği kolaylaştıran yüksek ayaklar, Angelic Yemek Odası'nın mükemmel kalitesini oluşturan ayrıntılar. Angelic Yemek Odası takımıyla uyumlu kelebek dekor ürünleri kullanarak evinizin şıklığını tamamlayabilirsiniz. Hayatı kolaylaştıran tasarımlar bir tek Kelebek'te.
Evimde tek, kalbimde tek, kelebek.